Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Osmaniye'de yaptığı mitingde halka seslendi.
Kardeşliğinizi daim eylesin.
Konuşmasında yaptıkları hizmetleri hatırlatan Erdoğan, muhalefet ve cemaate yüklendi.
C H P'nin genel müdürüyle M H P'nin genel başkanı ruh ikizidirler. Şimdi bunlar yanlarına bir üçüncüyü buldular. Kim o? Kim o? Pensilvanya. Şimdi üç kafadar bir araya geldiler. Ve sokakları kendilerine göre hareketlendirecekler. Kardeşlerim, evlerinizin kapısını çalanlar oluyor mu? Biliyorsunuz biz cami imamlarını bilirdik de şimdi bir de bunların kendilerine göre imamları var. Kainatın imamı var Pensilvanya'da. Bakıyorsunuz kıtaların imamları var. Afrika, Avrupa vesaire. Bir de Türkiye'nin de imamı var. Türkiye'deki kurumların imamları var. Ben de şaşırdım. Bayağı safmışız. Ve illerin, ilçelerin imamları var. Şimdi bu imamların yanında bir de tabii ablalar var. Bu ablalar kapınızı çalabilirler. Kapınızı çalıp size sakın ha AK Parti'ye değil, AK Parti dışında C H P'ye, M H P'ye gidin oyunuzu verin. Değerli kardeşlerim, tabii bu arada cennet cehennem bunu da satabilirler. İşte otuz Mart'ta bunlara şunu söyleyeceksiniz. Benim başörtümle siz uğraştınız, siz diyeceksiniz. Sizin imamınız bizim başörtümüze furuattır dedi. Ve yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi sekiz Şubat'ta bizim imam hatipler kapatılırken, üniversiteler kapatılırken, başörtülülerin önü kesilirken sizin imamınız başörtüsü furuattır dedi. Açın başlarınızı girin üniversitelere dedi.